6. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 236 Cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Sosyal Bilgiler Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 236 C. Aşağıdaki ifadeler doğru ise ifadelerin başına D, yanlış ise Y yazınız. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin doğrularını defterinize yazınız. Cevap: 1. Y, 2. D, 3. D, 4. D, 5. D, 6. Y, 7. D, 8. Y. Birinci yanlış, demokrasinin olduğu ülkelerde bireyler sadece ülke yöneticilerinin belirlediği siyasi partiye oy verebilir. İkinci doğru, ülkemizde kuvvetler ayrılığı ilkesi vardır. Üçüncü doğru, ülkemizde yöneticiler ülke yönetimiyle ilgili karar alırken halkın istek ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurur. Dördüncü doğru, demokrasi, toplumsal hayatın vazgeçilmez bir unsurudur. Beşinci doğru, ülkemizde bireylerin hak ve sorumlulukları anayasal güvence altındadır. Altıncı yanlış, monarşi, demokrasinin temel ilkeleri göz önünde bulundurulduğunda en uygun yönetim şeklidir. Yedinci doğru, Türk tarihinde kadınlar toplumsal hayatın önemli bir parçası olmuştur. Sekizinci yanlış, toplumda kimseye pozitif ayrımcılık yapılmamalıdır. Ç. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları, kutucuklarda verilen ifadelerden uygun olanlarıyla tamamlayınız. İfadelere uygun ekler getirebilirsiniz. Cevap: 1. Hukuk, 2. Kuvvetler Birliği, 3. Kamuoyu, 4. Seçim, 5. Yaşama, 6. Ayrımcılık, 7. Özgür, 8. Pozitif ayrımcılık. 1. Demokrasilerde hukuk üstünlüğü ilkesi vardır. İkinci yasama, yürütme ve yargı güçlerinin tek kişide toplanması kuvvetler birliği olarak adlandırılır. Üçüncü toplumu ilgilendiren herhangi bir konu hakkında halkın benimsediği ortak görüşe kamuoyu adı verilir. Dördüncü demokrasinin olduğu ülkelerde belli aralıklarla seçim yapılarak ülkeyi yönetecek kişiler halk tarafından belirlenir. Beşinci ülkemizde herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Altıncı bireyler cinsiyetlerinden dolayı ayrımcılık uğramamalı, kadın ve erkek her bireyin eşit haklara sahip olduğu unutulmamalıdır. Yedinci demokrasilerde insanlar düşüncelerini özgür ifade edebilirler. 8. Toplumsal yaşamda iş, meslek edinme, yönetme gibi alanlarda kadınlara, çocuklara, engellilere ayrıcalık tanımaya pozitif ayrımcılık adı verilir. 6. Sınıf Anadol Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa 236 Cevabı.
İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.